E on beşli on beşli Tokat yolları taşlı. E on beşli on beşli Tokat yolları taşlı. On beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın ne diye? Ben dolandım sen de dolan gel gediye. Fistan aldım endazesi.
Ay, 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 Anam Tokat'a gidip geri döndüm ya ya. Ya sen ne yapıyorsun? Manyak mısın? Nesin ya?
Ah Burhancığım sen miydin ya? Sen miydin?
Of, başka kim olacak? Gerizekalı. Tabii ki benim. Ya sen ne yapıyorsun? Neden böyle şeyler yapıyorsun sen bana?
Ah Burhancığım ya.
Oo. Yaba gibi ellerinle yumruğu atıyorsun bana ya.
Ama şimdi yani ben uyuyordum ya. Hani aniden sen böyle üstüme gelince yani refleks olarak ben de öyle vuruverdim sana yani. Ah ah Burhancık, vah vah Burhancık ya. Ya bak görüyorsun değil mi Burhan? Dediğin gibi uyurgezerlik başa bela Burhan.